Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sinek, neyse sizlerle beraber yeni bir Süpermarket Simulator videosuna hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün bildiğiniz üzere e, ya da bilmiyorsunuzdur büyük bir ihtimalle e, benim bir iki yıl önce böyle bir serim vardı. E, diyordum ki işte evet arkadaşlar bugün bunu oynuyoruz bunu oynuyoruz falan diyordum. Tabii sinek, bak sineğe ben odaklandım, cümleleri kuramıyorum. Aga neyse işte benim böyle bir iki yıl önce bir serim vardı, bu da aynıymış. Ee, o seride Süpermarket Simulator oynuyorduk aga. Ben de demiştim ki ee, Süpermarket Simulator'a devam edeyim. Takipçilerim videosuz kalmasın. Kasiyer yüz elli not ediyor ki lan o kadar paramız yokmuş lan. Yazıdan anladım. <laughs> Sinek. Evet, bugün köyde olduğumuz için aga ya bir şeyler oluyor yani normal. Oğlum bu hangisi? Lan yokmuş ki burada. Yo, var olarak gösteriliyor. D- dört tane şey varmış da neyse anladık. At bunlara. Minecraft mı oynasam ya, bak sineği bak. Aga ben bir sineği. Tövbe tövbe ya sabır ya Resulallah. Bu neydi lan? Süt dedim bu. Sütü nereye koyduk? Hmm. Place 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 diyoruz ve throw diyoruz, atıyoruz yani. Hani bilmeyenler o bu da aynısıymış ya, Allah kahretsin. Rezil olduk ha. Ha, şöyle open dedik. O değil de burada niye ton şey var? Bu arada P U B G videosu gelir mi? Ee, tabii ki gelecek. O da bir gün yani fiyatlar pahalı. Oğlum ne? O biraz daha mavi gömlekliymiş. Ve daha zengin. Stokları tüketecektik. Ne diyor? Ma manzarella. Zenginler alır manzaralı peyniri. Manzara. Şu dedim lan manzara. Aynen oymuş. Benim gözler tam görmüyordu. Benim kulaklar tam duymuyordu. Şimdi si, si, İyi, oyuna yeni şeyler falan eklenmişler bu arada. Sit down. Abicim leve. Tekrar girelim. Evet bakalım. Bu kaç T L'ymiş? Abi o sen de dükkanı sömürdün. on iki buçuk tamam. Okey diyelim. Hmm. Hmm. yirmi altı dolar kral ya. Abi yirmi altı nokta kaç? kırk üç dedik abicim. Okey dedik. Sağ ol. Aga masada doğrulamıyorum.
Bir teknik hata oldu, geldik aga. Şimdi on üç dolar dedi, otuz beş dolar niye veriyorsun? Oğlum otuz beş dolardan on beş dolar neyse. Sorgulamak lazım. Sorgulamak lazım. Ne? Ya bu niye böyle şey yapıyor? Orası? Neyse. Agacım bir beş zink dedik. Verdik kardeşim. Saate mate bakıyor. Kolunda saat yok ki salaktır. Bunun kolunda saat var mı diye bakacağım. Salak amına. Kolunda saat yokmuş. Eee niye bakıyorsun? Çok salak o. elli iki. Hadi bakalım. Oo çok Vize kartı bu ne? beş nokta otuz yedi cent beş dolar. Oğlum ne clean olmayacak lan? Clean olmayacak. Yani temizlik açısından. Oğlum trav trav at artık. Heh. Evet bakalım. Güncelleme getirmişler. Bak ben bu sinekleri döveceğim. Evet merhabalar. O yarım dolar vardı. Zenginmiş. beş kırk dokuz ya orada yazma. Haydi lan bir kuruş. Bu çocuk seviniyor amına. Oğlum <laughs> o neydi? Kola mıydı lan? <laughs> Şişeye doldurulmuş çakma kola. Tırnağına mırnağına bak o tırnağını. Neyse dokuz yüz yetmiş yedi. <laughs> Tövbe tövbe yarabbi ya Resulallah. Dur kral. Bak, bak tam neyse. Bir şey vardı. Bu aga bu iyi para kazandırıyor demek ki. on üç yetmiş sekiz okey hadi bakalım yallah. Şu teyze bir o ekmek aldın. On daha fazla bir şey almadı lan, sadece ekmek alıp gitti. Of. Bayağı para kastık bu arada. Kral on dolar dokuz dolar istiyorsun değil misin? <laughs> On. Uf, ya kaç T L'ydi bakalım. beş on yedi. Olmuyormuş ya.
Olmuyor. Tam fiyat yazmak gerekiyor. Yazdık agacım. Ve skip the morning dedik. Yani sabah oldu. Agacım. Şimdi ne gelsin bakalım. Agacım flour. Flour'un Türkçesini unuttum. Aa, item tamam gel, geliyormuş yani. O bank bank götümüze girir. Oğlum otuz sekiz dolar ne lan? Oyundaki para yoksa şey mi? Gerçek para oğlum. Free. Şu free'ler kazık yeriz falan. Şaşmıyoruz agacım. Şundan çok alınıyor. Sugar'dan alınıyor. Sonra aga su gerçek hayatta da fazla içiliyor ya, alalım. Abi şu mozzarella bir de peynirlerinin birazcık fiyatını düşürüyor. Hadi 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 hadi. beş day. Monday tam pardon. Kral ya işte. Görüyor musun arkadaş? Bu ne? Bu ne? Oğlum. Bu neydi oğlum şimdi? Bu arada aga, e, bilmeyenlere söyleyeyim. E, P U B G'de biliyorsunuz ki yeni sezon geldi P U B G Mobile'da. Ben şimdi bu yeni sezonda Asus'ta olana kadar ay as as olacağım, sonra Asus'ta olacağım. E, ben aslında onu bekliyorum. Oğlum milkler çalınmamış mı? <clears throat> Olmamış. Ne demek olmamışlar oğlum? Alacak herkes. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Paracınız falan kesmiyordur inşallah. Ya çalışanımız ne kadar iyidir. Çalışan ya. Oo, çikolata, çikolatanın fiyatı falan mı çok az lan? Hayır, bir dolar. Olmaz olmaz olmaz. Olmaz. Hah. Aga. Millete kaza gireceksin. Dur kardeşim, başka var mıymış bakalım. Agacım. Ne oldu? Ya alıyordu ya. Dur izle izle izle. İzle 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 izle. Set price. yirmi üç dolara satılıyormuş. Sat. on yedi dolara satılıyormuş. Sat. Bu yirmi üç.
<laughs> Kazıklıyoruz aga. Open set price. Of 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 of. Dükkanımızda fazla bir şey yok. Tamam tamam dur bak <laughs> çıkarmayalım. Bakın Ruj. Ha, bu sıcakta. Var ya bir şey söyleyeyim ki aslında sorun oluyor ha. Arkadaşım buna iki sent yapalım. Ay iki dolar yapalım. iki sent dolar. Arkadaşım bunu bir beş dolar yapalım. Ya, yorulmayalım diye yapıyorum. Tamam morning yaptık da agacım. Şimdi burada bir abi, ben olsam zaten be, benim de olsun olsun olsun. Abi yedi dolar agacıkım. Şimdi böyle on buçuk dolar satacaksın aga. Bak tam yedi dolar oldu, yedi dolar kar ettiğimizde agacım bak böyle iyi bir fiyat. Of ama bu çok pahalı oldu. Agacım yerleri fazla abartmadım. on yedi tam on bir lira kârdayız. Tamam bunu zaten yapmışız. Kog düşün. Fiyatına bakmadan eğilip alıyor. Set price. Aa, bunu da üç üç seksen beş yaptık. Agacıkım. Traf. Bu ne oğlum? Bunun yangın tüpü ne alakalı? Öyle eklemişler ya. Neredeymiş bakalım? Oğlum benim adıyla hala siparişler gelmedi. Kazıklanacak mıyız lan? Oo, sütten almaya başlamışlar. Aga koy sütü koy koy koy. Koy sütü koy koy koy. Koy sütü koy koy koy. Neyse tamam. David Beckham. Bu arada ya P S bombacı bir gelmiş dediğim gibi. De bak aga kulakla bile sesi geliyordur artık. This oğlum dur lan bunu çöpe atmayalım. Oğlum Putin lan bu ne? Dur dur o Putin. Putin'e benzeyen adam bulmam lazım. Benzemiyormuş lan.
YouTube lütfen telif atma buna. O yumurta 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 yumurta. Agacığım, yumurta dediğin dolaba koyulur. O altı doksan yedi çok da pahalı değil. Bir düşündüm de oğlum. Bizim burada pahalı oluyor aslında. Agacığım. Set price. Tamam oğlum, karımız zaten çok azmış. Bak bak gideceksin, atacaksın böyle. Ne de olsa oyundaki belediye çalışmıyor. Atacaksın böyle. Neyse devam edelim. O work daha çalışır, daha çalışır. Kral ya. Agacığım oyun şu an akıyor bildiğiniz. Bakarım bakarım. Bak o retail. Oy oy oy. iki yüz on iki dolarımız kaldı agacığım. Hadi ha. Zaten hazırda bir kasiyerimiz varmış. Gerek yokmuş. Oğlum bizim siparişler buraya mı geliyordu? Bizim siparişler nereye geliyor? Oğlum siparişler geliyor mu? Yani bundan sonra kayboluyorduk falan filan. Hatırladım hatırladım. Tamam doğru. Oğlum nasıl gitti? Kabul etmiyorum. Agacığım şurada bir hot dog yeseydik de. Bize gidelim. Oğlum biz sipariş vermedik. Shelf aldım ya. Oo yes. Agacığım. Flour. Aga bir tane çok. Ha, bye. Order complete. Oğlum şey kalmamış lan. Aga şey şu an çok az kaldı. Hemen hızlı hızlı stoklar geliyor ya. Hızlı hızlı stokları getirmeye çalışıyoruz. Hocam. <laughs> Adamın üzerine şey attık lan. Şöyle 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 şöyle. Kardeşim. Koyduk bakalım bunları da. Şöyle gelecek şimdi üç, iki, bir düştü kafama. Kafam bitti. Lütfen agacıkım. Kapat şu kapıyı. Alan paket gelmiş. Open dedik ve boom dedik. Plajı, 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 plajı. Çok iyi.
Bakalım. Oğlum bak sinekler var ya, dört beş tane sinek oldu kafam. Aha babasında dövme olan şey. Ben bunu biliyorum, hatırlıyorum. Ben bu size düştüm aga. Elinde mi poşette görüyorsun? Poşetin içi bomboş. Diğerlerin poşetine bakalım. Kralcığım. Bak arada kendine para falan atma lan. Hadi bak. Bak, ha diğerlerin poşetlerine bakalım. Allah diyorlar falan mı oğlum iki dakikada? Hmm. Arkadaşlar bunların e, bunlara böyle bayağı bir şey yapmak lazım. Recep, I am buying so. Bu da dokuz yüz saniye iş yapıyormuş adam ya adam. iki yüz, yüz elli dolara mı ne almıştık? Aslında gerek yokmuş fazla. Ne diyor? Coffee. Oğlum coffee çok pahalı mı satıyor? Oğlum. Bir dakika ya, benim bacağım bir şey oldu. İki dakika bir göz kulak olun. Öyle bacağım oldu ya. Ya köylü ya işte tahta kursu falan oluyor. Ha götünde şey olan aynen öyle. Şey işte coffee moffee diyorduk. Durun buraya koyun yapıyor. Tamam da. Ve gözümüzü açtık kapadık. Bir de şu şurada vardı. Tamam. Şimdi clean az bir şey böyle şey yok ya. Bir de şimdi. Görüyor musunuz? Dışarı atsam bile bir şey olmuyor. Örnek video değildir ha. Sakın yapmayın. Hadi çıkın. on beş dolar bak tamam, daha ucuzlatmam. Aga. üç yüz bir dolarımız olmuş. İyidir iyidir iyidir. Yine basket geliyor. Uy, basket basket basket. Hmm. Bu neydi lan, ben bunu unuttum. Take. <laughs> Oğlum milk nasıl pahalı? Lan salak, zaten en ucuz fiyatı satıyoruz ya. Zarara sok. Durun sugar çok mu pahalı? Tamam al, kıstık yani fiyatından.
Et kral, senden para yoksa ben ben mi çok pahalıya satıyorum? Al üç üç. Ha bak o. Oğlum aldın ya zaten. Al dört dolar yaptım. Hadi yine bugün şanslı. Gareth Bale gördü lan. Oo, oğlum <laughs> G T A üçteki şeye bak. G T A kaçtı ya? G T A San Andreas'taki adam benziyor. G T A San Andreas'taki J geldi lan. J miydi? <laughs> Unuttum. Agacıkım. Şimdi geliyoruz aga buraya. Bakın burada bank bank diyor. Hepsini salla agacım. Manage diyor. Onu da salla. Sonra store diyorsun. Production diyorsun. Butter diyorsun. Bir tane al diyorsun. Sonra bir tane daha şöyle şöyle bir sugar. Abi mozzarella peyniri de satılıyor. Aga dört şeyde on iki dakika. Abi Tea Black sıkıntı ya. Yine ne çöp atıldı lan şu dükkana. Bunu kim döktü lan? Bak buradan da senin o kırmızı saçını sil. <laughs> Herhalde bir yerinize bu, bu kardeşimiz neredeymiş bakalım. Bak bunu götüne sok. Normalde hiç böyle bir terbiyesiz. Ee, yine bunu kim attı? Bunu kim attı? Sen pahalı, pahalı diye bir bak hocam. Hocam. Yani götünde dövme olan kardeşimiz bu. Kardeş. Abi kolayı kime iş battı gıcım? Ta nereye gittim? Neyse aga. Biz aga şimdi bak sinek. Ah. Yeter lan yeter. Memati'ye döndük. Oğlum ne kadar... Acaba bu mahallede şeker hastası falan mı var? Herkes şeker aldı arkadaşlar. Basket gelir mi? İzle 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 izle. Basket geliyor. Ve basket geldi. Basketimiz aldı. Bakalım open dedik. Bunda ne vardı bunun? He, mozzarella peynir vardı bunda. Aga bak bir şey söyleyeyim. Ucuz fiyata da satıyoruz artık. Şöyle yapsak. Bu ne kadar var?
Ekmek çok mu pahalı? Kral ya, bu kadar fazla olmaz. Çok mu da ucuz mu lan? Dağ başında soğuk varmış. Hadi. Şu sigara izmariti bak, bunu kim attı? Tamam tamam. Ot mu? Oğlum. <laughs> Atı nasıl kullanıyoruz kral? Herhalde şöyle falan açıyor. Agacıkım. Oy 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 oy. Buradan bir tane bir tea bile kalmamış. Oğlum da ya tea blade'den ne kadar ya Karaçay'da Karaçay'da ne kadar ucuz yapalım kral ya. Ya bunlar süt dedim mi? Buraya yerleşti. Ben mi körüm? Ben coffee'miş lan bunlar. Hiç de yorumlara yazmıyorsun. Oğlum o coffee'ydim var mı? <laughs> Coffee. Elleri havada. Da bu ne? Bu ne? Oğlum pipet bari atmayın yere lan. La pipet ne? Pipet pipet. Bak her şey geçtim agacım, pipet atmışlar. Heh, buradaydı. Diyorum ki yumurtalar nerede agacıkım? Bu arada hiç öyle bir şey demedim ama sıkıntı yok. Oy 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 oy. O dört itemimiz kaldı. Bu itemleri de buraya yerleştirsek dördünde sıkıntı yok. Giyerim basket. Allah kahretsin. Gelmedi. Sıkıntı yok. Oğlum neydi lan? Ha, dur boş yer var mıymış bakalım. Hadi bakalım mozzarella peynirleri tükensin, tükensin, tükensin. Mozzarella peynirleri bitsin. Water. Water'ı normal yere kullanılır. Oğlum. Buraya koyulmuyormuş. Neymiş? Fridge'e koyulmuş. Agacıkım. Bu neydi? Bu da aynısı. At. Bu arada bizim şehrimiz niye siyah lan? Allah çarpsın korktum. Agacım geçtik bunu, no thanks diyoruz. Geçiyoruz. Ve ikinci günden hepinize merhaba. Çok fark var. Bu arada aga, yoruma hangi oyunun videosunu gelmesini istiyorsanız yazabilirsiniz. Ee, bunun seçeneklerinde Brawl Stars, Roblox dışında, yani Roblox artık e biliyorsunuz kapalı mı ne oldu? Ben fazla bilmiyorum. O olaylar benim umurumda değil açıkçası. Roblox mu? Brawl Stars mı? P U B G mi? Oğlum dur lan, beş beş beşer beşer falan geçiyormuş bu arada. Ona bir odaklandım. Neyse gel, Brawl Stars mı, P U B G mi? Minecraft mı yoksa başka böyle değişik Steam'de bulunmayan, yani Steam'de olan ama Google Store'da ne? Play Store'da olan bir şey.
<laughs> Google Store derim de ona çok aklım takıldı. Neyse işte Google Store'da falan böyle <laughs> bak yemin ederim bilerek yapmıyorum. Neyse işte Google Store'da falan olan bir şey. Tövbe ya, ya sabır. <laughs> Yemin ederim bilerek. Ha, Play Store'da olan böyle bir küçük falan oyun varsa oynayabilirim. Yani ne isterseniz, hangi oyun isterseniz oynarız aga. Yani seçenek sunuyorum. Hangi oyun isterseniz oynamaya çalışırım. Yorumlarınızı okurum, like'larım, kalplerim. Bu arada hmm, yorumlara ee, P E S videosu gelmesini istiyorsanız bir yazın. <laughs> Prim kasmaya mı çalışıyoruz oğlum? Neyse arkadaşlar. Ya bunları yazabilirsiniz ciddi. Yani ciddiyim. Şaka yapmıyorum. Yani ona göre tabii videoları çekiyorum. Mesela en son e, shorts videomda en son değil işte bayağı oldu. İşte şu oyuncuya şu metreden fake cut falan yazabilirsiniz. P E S'te. Mesela F C videosu gelir mi? Bakarız agacık. Mesela P E S videosu gelir. Ama F C videosu hem fazla yani ilgimi çekmiyor ama belki oynayabiliriz agacık. Dedik. Ya bugün de bitsin video, bayağı uzun oldu zaten. Yani yirmi beş otuz dakika olacak. Bu arada e, P U B G'de daha ne kadar ben kasayım onu siz de belirleyin. Fatih'e kasmam büyük bir ihtimal ama ben bir önceki sezon on beş gün kala e, Vasat ortası yapmıştım. Herhalde bu sezonda herhalde bir az otoritesi yaparız yani net. Yani bakacağız arkadaşlar. Yani bakacağız arkadaşlar. Yani videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Canınızı sıkmak da istemiyorum. Yani sıkıldım aslında ben de video çekmekten değil. Yani sıkıldım agacığım. Dakika. Kapatsak mı videoyu düşündüm de bir. Ya bugün de bitsin, kapatacağım. Bakın sadece böyle konuşmak için böyle durmuştuk. Neyse arkadaşlar. Bir sonraki videoda işte bu dediklerimi yaparsanız olur. Random şey yaparız. Bu arada şu son olarak çöpleri alalım. Bir basket atalım. Sonra zaten kapatacağız videoyu. Yani merak etmeyin. Şöyle bir Allah'ım kolsuzum.
Oy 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 baskete gel be. Oğlum direkt kola atıyoruz. Ogo. O ne lan? Neyse arkadaşlar, saçma salak şeyler oluyor oyunda. Hadi Allah'a emanet olun, kendinize bakın. Görüşürüz man.